Yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Paraf Türkiye geneli T Y T sınavım bu şekilde. üçte cumartesi günü girdim. Paraf'a da pazar günü girdim. İkisini arda arda girdim, bir hafta sonuydu. üçte yetmiş üç civarı gelmişti. Bunun seksen beş gelmesinin tek sebebi şu matematik neti etkiledi her şeyi. Normalde zaten matematik yirmi sekiz otuz civarı yapıyordum. üçte bayağı ayarlarımızla oynadı açıkçası. Yani güzel denemeydi açıkçası. Hoşuma giden bir denemeydi. Biraz daha dikkatli çözseydim çok daha iyisini yapabilirdim diye düşünüyorum. Mesela şöyle bir örnek göstereyim. Bunu sürekli yapıyorum. Her sınavda eksiksiz bir tane böyle bir yanlışım oluyor. Şöyle bakın. Sıralama sorusu, tamam mı? Soruyu yapmışım. üç bir beş iki dört yazmışım. Ama nedendir bilinmez. Herhalde baştan üçüncüyü <laughs> yanlış sayıp gidip iki işaretlemişim. beşi doğru bulmama rağmen. Ve bunu gerek fende yapıyorum, gerek sosyalde yapıyorum, matematikte yapıyorum. Her sınavda illaki böyle bir iki üç tane yanlış çıkıyor. Bunu nasıl çözeceğim bilmiyorum. Eğer aranızda bu sorunu <laughs> yaşayan varsa daha önce ve çözmüşse ufak bir taktik verirse çok makbule geçer açıkçası. Bu kadardı yani Türkiye sonucu, Türkiye genel sınavı sonucu. Gelecek denemelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.